Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 25 Temmuz Salı. Yurdun güney ve batı bölümlerindeki aşırı sıcaklar sürüyor. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun doğusunda ise yağmur bekleniyor. Şimdi haberler. Muğla İkizköy'de yapılması planlanan kömür madeni için Akbelen Ormanı'ndaki ağaç kesimine karşı direnen köylülerin nöbet alanına, sabahın erken saatlerinde jandarma ve tomalar geldi. Kızılçam ağaçlarının kesiminin başlamasının ardından alana gitmek isteyen İkizköylülere biber gazıyla müdahale edildi. 8 kişi gözaltına alındı, 4 kişi yaralandı. Köylüler, dayanışma çağrısı yaptı. Maden ocağının açılmasına karşı toplanan 117 bin imza, bakanlığa teslim edildi. CHP Parti Meclisi'nin 11,5 saat süren toplantısında, görevden alınan il ve ilçe başkanlarının itirazı reddedildi. Medyascope'un kulis haberine göre, değişim isteyen parti meclisi üyelerinin sayısı ile Kılıçdaroğlu'na destek veren parti meclisi üyelerinin sayısı eşit oldu. Kılıçdaroğlu, sızdırılan toplantıda yer alan partisinin grup başkan vekillerinden Gökhan Günaydın'ın, Merkez Yürütme Kurulu toplantılarına katılmasını yasakladı. Günaydın, TÜZÜ'ye aykırı olduğunu söylediği yasağa uymayacağını duyurdu. Türkiye, OECD ülkeleri arasında en çok geçim sıkıntısı yaşayan ülke. Rapora göre Türkiye'nin %70'i gıda, barınma, faturalar ve borçlarını ödeme gibi kalemlerde geçim sıkıntısı yaşıyor. Türkiye'yi sırasıyla Şili, Meksika ve Portekiz takip ediyor. Türkiye, OECD genelinde en adaletsiz vergi sistemine sahip ülke. 2021 yılında varlıklı kişi ve şirketlerden alınan vergilerin bütçedeki payı %5,5'ti. 38 ülkenin ortalaması %11 iken, en adaletli vergi sistemine sahip Norveç'te bu oran %20 düzeyinde. İtalya'da geçen hafta içinde ele geçirilen 5,3 tonluk kokaini taşıyan yük gemisinin 15 kişilik mürettebatı gözaltına alındı. Güney Amerika'dan Türkiye'ye doğru giden geminin mürettebatından 8'i Türkiye, 5'i Azerbaycan, 2'si Ukrayna vatandaşı. Mürettebat halen Palermo'daki Pagliarelli cezaevinde tutuluyor. La Repubblica gazetesi, Plutus isimli geminin bir Türk armatöre ait olduğunu yazdı. Yunanistan'ın çeşitli bölgelerindeki orman yangınları sürüyor. Rodos adasından toplamda 40 bin kişi tahliye edildi. Ancak yangın henüz kontrol altına alınamadı. Söndürme çalışmaları, aralarında Türkiye'den gönderilenlerin de bulunduğu 8 uçak ve 10 helikopterle sürüyor. Başbakan Mitsotakis, yangınlarla ilgili olarak savaştayız ifadesini kullandı. Bir başka ada Korfu'dan da yaklaşık 2500 kişinin tahliye edildiği duyuruldu.
İspanya'da düzenlenen genel seçimlerde merkez sağda yer alan Muhafazakar Halk Partisi, birinci olarak 136 milletvekili çıkardı. Ancak bu, tek başına iktidar için yeterli değil. Halk Partisi'nin hükümeti kurmak için 40 milletvekiline daha ihtiyacı bulunuyor. Halk Partisi'nin olası koalisyon ortağı aşırı sağ kanatta yer alan Vox ise 31 milletvekili kazandı. Yani, bu iki partinin koalisyonu da hükümeti kurmak için yeterli çoğunluğu sağlayamayacak. Yeni Zelanda Adalet Bakanı Kiri Allan, içkili araba kullandığının ortaya çıkmasının ardından istifa etti. Eski bakan, bir araba kazası sonrasında gözaltına alınmıştı. Kazada ölen ya da yaralanan olmadı. 4 saat gözaltında tutulan Allan, dikkatsiz araç kullanmak ve gözaltına direnmek suçlamalarıyla mahkemeye çıkacak. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.